Samsunspor yeni sezon hazırlıklarını Erzurum'da sürdürüyor. Her gün çift antrenman yapan kırmızı beyazlı ekip yeni sezona iddialı bir şekilde hazırlanıyor. Moralleri yüksek olan futbolcular güzel ve keyifli bir ortamda kamp çalışmalarına devam ediyor. Sabah saatlerinde kondisyona dayalı idman yaparak güç depolayan futbolcular, akşam saatlerinde ise teknik ve taktik organizasyonlar üzerinde durulan çalışma gerçekleştirdi. Teknik direktör Erhan Altın'ın çalışma boyunca sık sık oyuncularına uyarılarda bulunması dikkat çekti.
Evet.
Hayır hayır, oraya geçmek yok burada.
Yeni sezonun fair play kontrolünde geçmesini istediğini belirten Altın şöyle konuştu.
Sakatlıksız, huzurlu, futbol adına güzelliklerin dolu olduğu bir sezon diliyorum herkese. Fair play kontrolünde geçmesini diliyorum. Fikstüre gelince, yani fikstürün avantaj veyahut da dezavantajı hiçbir şey fark etmiyor. Önemli olan sizin ne istediğiniz, sizin hedefiniz, saha içerisinde yaptıklarınız, antrenmandakileri sahaya aktarmanız. Bizim bütün felsefemiz bu doğrultuda gidiyor. Ama bizim felsefemiz sahaya futbol adına güzel şeyleri katabilmek, futbolun güzelliklerini sahaya yansıtabilmek, taraftarımızı, bizi destekleyen, her zaman arkamızda olduğunu hissettiğimiz taraftarımıza futbol adına ve netice adına güzel şeyler sunmak istiyoruz. İnanıyorum ki nasıl başlarsak öyle gideceğiz.